Arkadaşlar şimdi topalak yapıyoruz.
Ben topalağın e, harçlarını koydum.
Makinemizde. Hı hı.
İnce bulgur, kıyma, tavuk koyduk bu sefer.
Hı hı.
Biraz daha tutsun diye. Teyzemgil hacca gittiği için onlar şey yapıyoruz. Burada da benim yaptığım böreklerim var. Buzluğuma atıyorum.
Böreklerimiz var.
Misafir gelince hemen çıkartıp yapıyoruz.
Evet. Çayımız var. Burada tekrar gene köftemiz var. Tekrar karışacak bu. Bol bol. Tabii gelenle gidenle hacca gideceği için gelip gidenle yemeleri için onlara yemek olmaları için Allah tekrarına nasip etsin. Eşle dostla yemeği nasip eylesin.
Amin.
Şimdi topalak yapıyor. Kız kardeşim yapıyor. Solmaz da birazdan gelecek. Nasıl? Kolay oluyor mu yapması Nuray?
Hamuru güzel. Solmaz iyi yoğurmuş. Biz de hemen dökmesi kolay oldu.
Hı hı.
Öbür türlü yoğursaydık çıkamazdık işin içine.
Yani. Prensesden memnun oldun yani.
Prenses. Onun adı prenses mi?
Makinenin adı.
<laughs> Makinenin adını prenses koymuş.
<laughs> Makinenin adı Prenses.
Güzel oldu ya. Allah razı olsun.
Güle güle yiyin. Allah'ım.
İnşallah haç dönüşü de herkesle beraber yemeği nasip etsin.
Amin. Allah eşle dostla yemeği nasip etsin.
Amin amin.
Arkadaşlar size de tavsiye ederim. Kanalımı beğenin, abone olmayı da unutmayın. İyi akşamlar.
YouTube'a.